Saat beş oldu ve ben daha sahur hazırlamadım. Önce şunları uyandırayım da yoksa yarım saatte kalkıyorlar zaten. Alper Bey, Cansu Hanım hadi kalkın. Öf, ne oldu Şevkat? Hadi sahur vakti. Öf, tam kalkıyoruz. Ben kalkmazsan kalkmazsan iftara kadar dayanamazsın. Öf, kalktık kalktık. Tamam hadi az sonra sahuru hazırlıyorum. Şimdi Açelya'yı uyandıracağım. Geldik işin zor kısmına, Açelya'yı uyandırmak. Açelya uyan. Of, ne var ya? Ramazan'a girdiğimizi hatırlamıyor musun? Senin beynine hiç mi bir şey girmiyor? Aa, doğru sahur, hadi tamam kalkıyorum. Üstüme zıplamasaydın iyiydi. Hadi elini yüzünü yıka, sahurdan sonra da dişini fırçala. Öf tamam. Hadi yemeği hazırlayacağım. Hadi bana bay bay. Öf, saat üçte yattım da iki saat uyudum, yine uyandırdılar. Ay, yüzümü yıkayayım bari. Önce suları koyayım. Ondan sonra da bunları masaya koyayım. Ay dur, Açelya'nınkini unuttum. Bardak. Dolduralım. Ve bitti. Bunu masaya koyayım. Ve ek... Ay. Heh. Biraz peynir alayım. Şimdi tek ekmeği kesip üstüne peynir koymam gerekiyor. Bunları da masaya koyayım. Ve sonunda bitti. Hadi gelin. Ben yatıyorum. Bulaşıkları yapamayacağım bugün. Yanıt veren de kimse yok. Amanın bana ne, gidiyorum ben. Bağıran Şevkat mıydı? Herhalde. Ne dediğini duymadım ama hadi. Hadi yemeğe on beş dakikamız var. Açelya nerede? Buradayım. Hadi. on beş dakikamız var. Öf tamam. Su içelim. Ben de Ve ben de hapur hapur, hapur hapur, hapur hapur. Ve bitti. Bulaşıkları kim yapıyor? Tabii ki de annem. Ben mi? Şevkat nerede ya? Anne duymadın mı Şevkat abla daha yeni demedim mi bulaşıkları yapamayacağım diye? Aa, ve kulaklarımı göster göstermem gerekiyor doktora. Öf anne. Hadi bulaşıkları sen yapıyorsun. Allah Allah, sen neden yapmıyormuşsun? Öf tamam yapayım hadi. Yok şaka yaptım, hadi ben evin annesiyim. İyi tamam. Hadi iyi geceler herkese, ben dişimi fırçalayıp yatıyorum. Ben de. Kızım önce sen fırçala sonra ben fırçalayayım. Tamam. Baba ben benim diş fırçamı sola koydum. Seninki sağda, benimkini kullanma. İyi tamam. Öf uykum kaçtı. Yarın nasıl kalkacağım acaba okula? Aa doğru, yarın tatilin ilk günü. Öf o zaman kaça kadar yatmak istersem yatarım. Ya da yarın kızlarla bir şey yaparız, bakarım. Hadi iyi geceler sizlere.